Nasıl bilirdiniz? İyi biliriz. Ondan razı mısınız? Razıyız. Dünyevi ve uhrevi haklarınızı kendisine helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Ben de helal ediyorum. Rabbim helal. Turcaun. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyesini yaşamayı nasip eyle. Çoluğumuzu ve çocuğumuzu da o yol üzere
Hadi bismillah.
Biraz daha
Herif dolanır. Ha, var gördüm.